Demek tekstilcisiniz ha?
Evet. Bizim patron genç yetenekleri bulmak için her sene bu üniversitenin defilelerine yollar bizi.
Yeğeniniz Ayşen oldukça başarılı. Hem de bize denk geldiği için çok şanslı.
Arkadaşlar biraz daha sık yapmamız gerekecek onları. Biraz daha bakın köşelerde de boşluk kalmış. Oraya ışık gelecek. Oraları da dolduralım lütfen. Şey yapmayalım. Tamamdır. Aman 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 yavaş yavaş yavaş. Ayaklarına dikkat edelim bunların. Tamam. Böyle. Çiçekleri koyacağız. Hemen hızlı hızlı. Bakalım siz de. Hop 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 hop.
Gülüz Hanım. Bu çiçekleri kim seçti acaba?
Ben seçtim. Ne oldu, beğenmediniz mi?
Yok yani şimdi gelinin adı Gül olsa belki iyi bir seçim olabilirdi ama şimdi adı Yasemin ya, o yüzden şey yap.
Ne? Hayır yani şimdi damadın adı da Ateş, ne yapalım, yakalım mı mahalleyi? <laughs> Ay çok alemsiniz.
Yakmaktan beter ettiniz ama neyse işte.
Pardon?
Yok bir şey, yok bir şey. Ben sizinle birazdan ilgileneceğim. Alo.
Alo anne, biz bu konuma geldik, kapı duvar ya. Hani bir kermes alanı falan bile yok burada.
Ya biraz daha bakın, biraz daha bakın oralardadır. Yap işte bir şeyler Demir.
Anne neyi neye göre arayacağım Allah aşkına, gönderdiğin konum yanlış ya. Zaten bayanlar burada tekme tokat girecek şimdi birbirine ha. Biz dönüyoruz vallahi.
Hay ay sakın, sakın.
Niye?
Perihan, Perihan koş bak, hiç lafımı falan dinlemiyor bunlar ya. Demir, bak şimdi biz Yasemin'e sürpriz bir düğün organizasyonu yapıyoruz, tamam mı? Ya, geliyorum. Ya bak ne yap ne et oyala, tamam mı? Kapatıyorum, hadi bay bay, işim gücüm var.
Bayanlar!
Ne?
Arabaya hadi ya. Annem adresi yanlış yollamış, yeni adrese gidiyoruz hadi.
Aa, annemin de yaptığı iş değil yani.
Yaşlı kadın nedir ya?
Öyle bir... Mersi canım. La havle.
Neredesin enişte?
Bütün öğrenciler elbiseleri ve mankenleriyle birlikte son hazırlıklarına başlasınlar. Başlıyoruz.
Hah, araba orada.
Evet.
Şuayb abi.
Enişte?
Şuayb abi.
Enişte? Enişte iyi misin? Enişte?
Şuayb abi iyi misin?
Ne oldu enişte?
Ha. Ah. Kıyafetleri çaldılar Ayşe. Bayılttılar, kıyafetleri çaldılar.
Enişte sen ciddi misin? Bittim ben. Bittim. Kesin sınıfta kaldım ben. Bittim ya.
Ayşen merak etme. Ben hemen çözeceğim bu işi. Merak etme, bekle. Heh, Hilmi Usta, sana çok acil bir işim düştü.
Gelmedik mi daha ya? Mantılar eridi, keklerim mahvoldu. Ay kekim de kekim, kekim de kekim. Sanırsın mübarek şey.
Ney? Bulamadın değil mi? E tabii senin yemek repertuarın pilav üstü pastırmalı kurudan ibaret olduğu için.
Kıvırcık, bir kenara çeksene. Çek, çek, çek bir kenara. Ben bunun ümüğünü bastıracağım çünkü şu an.
Ya yeter Allah aşkına, zaten sıcak. Pastıracağım şimdi kekinize de kurunuza da bilmem nenize de ya. Tövbe estağfurullah ya. Ha bravo al. Al araba tekliyor şu anda ya. Bu dırdır araba mı dayanır Allah aşkına ya?
Aa, ne oldu be? Kusacağım şimdi Kıvırcık, bir şey yap ya.
Dur bir dakika dur, anlamadım.
Yavaş.
Dur.
Aa, ay dur. Ay. Ey. Ne yapacağız şimdi?
Ne yapacağız? Hilmi Usta'yı arayacağız, çırak gelecek yani ne yapacağız? Ya hararet yapmış işte ya, ben ne anlarım? Yasemin bak, mantıları kekleri falan alalım. Şurada pastane var, onun buzdolabından rica edelim. İki de yalandan çay içeriz, hadi.
Ablam da geliyor değil mi?
Herhalde geliyor. Abla sen mantıları alsana bagajdan.
İyi o zaman. Ben burada iyiyim. Siz gidin.
Fesubhanallah ya. Yok. Sinirlenmeyeceğim tamam, ben öyle her şeye sinirlenen bir insan değilim. Abla kendi melankolisini yaşasın, yalnızlığı mı neyse artık. Biz gidelim şunları dolaba koyduralım.
Bana bak Kıvırcık. Bir gün aşık oldum diye bu cadaloza benzer birini elinden tutup eve getirirsen şu kıvırcık saçlarını var ya tek tek cımbızla yolarım ve bundan inanılmaz zevk alırım. Haberin olsun.
Ah be ablacığım be. Daha başlamadan bitirdin ilişkiyi.
Ya gerçek aşksan?